Merhaba arkadaşlar, Kuzu GYO'nun grafiğiyle açıyoruz videomuzu. E-Bebek'ten bahsedeceğiz. E-Bebek. Önce Kuzu GYO'nun şu dördüncü tavanını işaretleyelim ve E-Bebek'e dönelim. Biliyorsunuz bugün E-Bebek halka arz sonuçları açıklandı ve tarihi bir rekor kırıldı. 3 milyon 900 bin kişi E-Bebek halka arzına katıldı. Kişi başı 5 lot 6 lot dağıtım oldu. Bana da 5 lot düşmüş. Yani çok soruyorsunuz bu 5 lot 6 lot olması neye göre değişiyor? Sanıyoruz ki erken başvuruya, erken dağıtımdaki erken başvuruya göre değişiyor. Pek de önemli değil bir lot arkadaşlar. Yani uzun vadede tabii ki önemli ama eğer E-Bebek'i uzun vadede düşünüyorsanız zaten ona ekleme yapmanız gerekiyor. Yatırımcı kafasına teşekkür ediyoruz. Şu grafiği bizim için oluşturmuş. E-Bebek muhtemel kazanç tablosu diyor. Perşembe günü işleme başlayacak arkadaşlar. Halka arz fiyatı bildiğiniz üzere 46 lira 50 kuruş. Düşen lot miktarı 6 lottan bahsediyoruz. Bir de 5 lot var. Onun grafiği de zaten hemen burada. Ama biz 6 lot üstünden gidelim. 279 TL arkadaşlar toplamda ödediğimiz para. Birinci gün 51 lira 15 kuruş olacak. 27 lira kar yazacak. İkinci gün 56 lira, üçüncü gün 61 lira, dördüncü gün 68 lira. Gelelim gelelim 7. günde 90 lira olacak. Hatırlayın diğer halka arzlarımızı. 7. günde ilk yatırdığımız parayı ikiye katlıyorduk arkadaşlar. 280 lira olacak size 560 TL civarı bir şey 550 TL. 8. gün 99 lira, 9. gün 109 lira ve 10. gün 46 liraya aldığımız E-Bebek hissesi 120 lira olacak. 444 lira kar yazacak. Peki sizce E-Bebek bu kadar talep patlaması olan bir şirket hisse bir İzdemir kadar, bir Ofisyem kadar, bir Tatlıpınar Enerji kadar 12-13 tavan yapabilir mi? Bence yapabilir. Devamı gelir mi? Bence gelir. Bir 15-16 tavan bekliyorum desem E-Bebek'ten. Tabii ki. Tabii ki son bir noktayı koyacağım arkadaşlar. Borsa İstanbul BIST 100 endeksimiz bu çizgide gitmeye devam ettiği sürece halka arz hisselerimiz yükselmeye devam edecek. Tavanda milyonlarca lot olmaya, alış emri olmaya devam edecek ama ta ki 8500, 8600, 9000, 10000, 13000'lerde mesela bir kar realizasyonu gelene kadar, bir ayı piyasası gelene kadar, gelecek mi gelmeyecek mi onu da henüz bilmiyoruz. Bu enflasyonda, bu kur rakamlarında, ekonominin aslında bu toparlanma evresinde sanki BIST 100 endeksimiz yükselmeye devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. O yüzden halka arz hisselerinden de ümitliyiz. Enerji hisselerinden de ümitliyiz. Gıda hisselerinden de ümitliyiz.
Holdingler gitmedi, bankalar gitmedi. Onlardan da ümitliyiz. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Tabii ki halka arz hisseleri bebek hisseler. Halka arzlar için gelen küçük yatırımcılar özellikle bu bebek hisselere yöneliyorlar. Yani geçmişteki tavan tavan giden Hektaşlar, Sasalar, Kontrolmatikler onlar bir köşede kaldı. Bu halka arz hisseleri gerçekten performanslarıyla şu an göz dolduruyorlar. Biz de daha önce söylediğimiz gibi size İzdemir ve Tatlıpınar Enerji'den 6. tavandaydı sanırım bir ekleme yaptık. Ufak bir cüzi ekleme. Onları elimizde tutacağız. Şöyle 8 ay, 10 ay, 1 sene. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Uzun vade hisselerimizin üzerine ekleme yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. İyi akşamlar.